Hayatta tutmaya çalışıyor. Temelde en önemli ihtiyacımız güvende kalmak, güvenlik ihtiyacımız ve zihnimiz aynı zamanda konfora da çok fazla eğilimli, tembel olan zihnimiz. E, o zaman yani bu doğal bir ihtiyaç, evet, ama e, bu ihtiyacı karşılamak için, bu güvende hissetmeme durumunu gidermek için illaki e, bir tutunacağınız şey kendiniz ve hayat olmalı. Yani e, tutunacağınız şey sahip olduklarınız olmamalı. Yani çünkü sahip olduğun şeyler arttıkça e, güvenlik ihtiyacın gitmiyor. Yani gitmeyecek de. Çünkü doymuyor, açgözlü bir zihin doymuyor. Korkan bir zihin ve de doymaz. Doymadığı için de daha fazla sahip olayım, daha fazla elde edeyim. Yani o güvenlik kaygısı her zaman motive eder ve bu güvenlik kaygısı hayatın tüm bölgelerine fraktal halde yayılmış olur. Yani işe yayılır, eş, ilişkilere yayılır, yatırıma yayılır. Her tarafta temel içgüdünüz güvende kalmak olduğu için güvenliğe önceliklersiniz. Güvenliğe önceliklendirdiğiniz birçok zamanda özgürlükten, kazançtan, e, mutluluktan ödün vermiş olursunuz. Veya daha büyük kazançlardan, daha iyi, daha büyük, daha daha büyük, daha derin zevklerden zevkleri kaçırmış olursunuz. Onu da geçtim. Güvenlik kaygınızı e, gidermek için içsel çalışma yapmanız gerekiyor. Yani bir şeyler sahip olarak, bir şeyler elde ederek bu kaygınız gitmeyecek. Kaygı gitmeyecek çünkü. O zaman kaygıyı üzerine çalışmak, kaygınızı anlamak, kaygıyı aşmak ana amacınız olmalı. Daha fazla ün, statü, para elde etmek, sahip olduğunuz şeyleri arttırmaktan ziyade e, temel içgüdülerinizi anlamaya başlamalısınız. Temelde kendinize değer vermeye, kendinize ve hayata güvenmeye başlamalısınız. Yani bunu da sorgulayarak, kendinizi içsel çalışmalar yaparak ancak olabilecek bir şey. Kendi varlığınızda huzur bulmaya, kendi varlığınızda olduğunuz kişide mutlu olmaya, e, güvende hissetmeye ancak belli başlı meditasyonlar, içsel çalışmalar yaparsanız ancak bunlar gerçek olabilecek. Bunlar e, oluşabilecek hayatınızda, bu duygu durumları oluşabilecek. Yani mutlu olacağınız şeyler illaki satın alacağınız şeyler olmayabilir. Mutlu olacağınız şeyler sizi huzur hissiyatına ulaşmanız e, için mutlu olacağınız şeyler aslında şu anda mevcut. Yani o aradığınız şeyler daha fazlası olsun, daha fazlası arzuladığınız şeyler olmasa da hayatınızda mutlu olma, huzurlu olmanız mümkün. İşte ne olmuş oluyor? Gelecekte elde edeceği konforlu bir hayat için tüm yirmi senesini, otuz senesini e, hiç istemediği e, zorluklarla, mücadelelerle geçirerek insanlar harcamış oluyor ve ne uğruna? İşte bir ev uğruna, bir, e, bir şey elde etme uğruna. O elde ettiği şeyler de bir süre sonra anlamsızlaşıyor. Çünkü alışıyoruz, alıştığımız için de eski değerini yitirmiş oluyor ve daha fazlasını istiyoruz veya e, elimizdekinin kusurlarını görmeye başlıyoruz ve benzeri. Yani E, tüm hayatı güvende hissetmek için geçiyor. Tüm hayatı, tüm eğitim hayatı, tüm çalışma hayatında temel amacı güvende hissedeyim. E, geleceğe umutla bakabileyim. Ama bunun için e, yani zihniniz yanıltıyor sizi, zihninizi kandırıyor. Yani bunu şu anda hissedebilirsiniz. Şu an zihninizi eğiterek, zihninizi değiştirerek de o duygu durumlarını hayatınızda yaratabilirsiniz. Bir şeylere sahip olmadan da. Çünkü önemli olan daha fazla şeye sahip olmak değil, daha az şeye ihtiyaç duymak. İhtiyaçlarınızı fark edip ihtiyaçlarınızı ve minimal ihtiyaçlarınızı doyurmak, gidermek. Arzularınızı doyurmak.